Selam arkadaşlar. Bugün Melon Sandbox'ta Melon'u öldürüyorlar. Zombi istilası bir, birinci sezon ikinci bölüm. Hadi bakalım. Lan sen kimsin? Aa! Gel lan buraya. Olamaz. Gel. Pot. Oh. O zaman özel katana tekniğimi kullanmalıyım. İş kolaydı. Allah. En azından iyi refleksim var. Onunu. Lan Melon'a ne oldu? Hastaneye kaldırın. Şimdi iyileştireceğim. Yeter! Yeter! Ne oldu lan sana? O kişileri öldürmeye gideceğim. Yeter! Üf, gidiyorum. Gel buraya bakalım Melon. Aha! Aa! Katana! <laughs> Ölmeyiz biz. Bir tane daha katana. Aa! Gel lan. Aa! E tamam. Ah! Aa! Katana gücü. Hayır, çekil çekil çekil. Aa! Gel lan. Bize karışırsan böyle olur. Eğer eğer beni öldürürsen tüm aile, tüm arkadaşların gözünün önünde ölür. He he. Hı.
Lan anne! Eğer bir adım daha atarsan öleceksin. Vay piç Melon. Oğluma ne yaptın sen? Sus. Siz zaten kötüydünüz. Ananı mızrak. Boş ver, kalk. Ne yapsak ya? Gel lan buraya. Piç. Benim öldüğümü mü sandınız bölümün sonunda? Bölümün başında size şaka yaptım. Gel lan buraya. What the? Gel. O zaman güç zamanı. Ha siktir. Bu bana ne zaman saplandı lan? Karnımda delik açtınız. Ama ben yine de şu an. O zaman size hepiniz Melon tek. Gel lan. Aa, ayağım. Sana da böyle olmasını ister misin? Evet lan. Aa! Aa! Ayağım. Gel. Ulti modumu açtım. Bir şey yapamazsın. Püf. Aa! <laughs> Ulti modumu açınca böyle zor kalırsın. İyileşiyorum. İyileştim. Lan artık öleceğim. Gel lan. Yu iti tenkayu. Aa. En güçlü formumu açarsam ölürsün. Öldüğümü sanarsın değil mi? Nasıl? O bıçağı yok edelim bakalım. Hayır, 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 yaklaşma. Yaklaşma, ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım. Ben senin neyine mi kaldım lan? Aa! Özür dilerim. Artık çok geç. Aa! Bunu da bir tane daha atalım. Aa!
Aa! Gel lan buraya. Aa! Belim. Hak ettim bunu. Öl adi pislik. Ölmedim lan. Ölürsün böyle. Aa, canım mı yandı? Özür dilerim. Bakın mızrak attı, öldüm lan. Aa! Ben öldürdüm. <laughs> En büyük düşmanımdın zaten. Ölmen daha iyi. Artık yeter, ölmelisin. Yeter! Wow! Dünyanın en güçlü yumruklarından biri. Aa! <laughs> Lan kılıç geliyor. En güçlü formumu açıyorum. Ah! Yeter! Gel bakalım. Bana bir şey yapabileceğini mi sandın? Lan nasıl arkamdasın? Ben her yerdeyim. Bırak beni. Yardım edin. Öldürüyor.
Huu. Ah, şekil büründüm lan orası bu. Hani kimse yenemez bu evrende. Yenebilir benim katana gücüm. Bana bir şey olmaz ki. Tamam o zaman bundan da bir şey olma, olmamamızı görelim. Diğeri. Aa! Bu içimden geçti. Ha, daha var. Aa! Bırak. Bırak. Ölüyorum. Oo! Nasıl geldin? Buraya nasıl geldin? Ben her şekilde gelirim. Seni, seni soracağım. Bu müzik de ne be? Galiba biz kazandık. Bok siz kazandınız. Yeter lan. Sana bir çakarım. Ölürsün ha. Git lan. Gel. Kazanacağım. En iyi benim. Bence benim. Aa!
Ananı mı? Bir şey olmadı ki. Bu ne? Ölmemi istiyorlar. Ay. Ya yeter. Tut tut tut, patlamasın. Aa! Maalesef öleceğim galiba. Aa! Arkadaşlar. Canlanacağım. Canlandım, hadi bay bay. Şimdi ne yapsam? Sen biliyor musun kazanmışız. Nasıl? Bildiğin kazanmışız. Zombiler artık yok. Yok mu artık? Evet yok. Niye üzüldün? Onlarla savaşmayı seviyorum. Ve bu bölümün serisi daha çok gelmesini isterdim. Hmm, niye sevindin ki? Seni bunu öldürmem mi istiyorsun? Bak sakin ol. Bu seriyi çok seviyorum. Ben sevmiyorum. Ve kendimi mutluluktan öldüreceğim. Ben çok üzgünüm. Seyirciler. Ben her zaman kalbinizdeyim değil mi? Yani belki seri gelir. Üçün, birinci sezon üçüncü bölüm. Yeter! Ah. Artık ben böyle savaşacağım. Aa! Bay bay. Bir ay falan gel, bir hafta falan gelmez seri. Bay bay. Sizi